Erkeklerde botoks işlemi feminen bir görünüm yaratır mı?
E, bu soru çok geliyor. Biz erkeklerde botoksta kaşları kaldırmayı çok hedeflemiyoruz. Brotoks diye bir e, isimlendirme var hatta. Yani e, erkeklere yapılan botoks şeklinde. Onlarda e, uygulamamız tamamen kadınlardan farklı. Erkeklerde amacımız mimikleri durdurmak, tamam, ama erkeksi ifadeyi de bu e, bunu yaparken bozmamak. O yüzden erkeklerde biz kaşları, eğer kaş göz mesafesi çok darsa bu gerçekten birazcık yorgun da gösterebiliyor. O kişilerde yine tüm kaşı kaldıracak şekilde bir uygulama yapabiliyoruz. Ama erkeklerde asla şöyle şuradan bir e, kaşları şöyle kaldıralım e, demiyoruz.
Yani bir hata olduğunda falan düzeltilebiliyor gayet.
Düzeltilebiliyor. İçiniz rahat olsun.
Çok geliyor mu hocam erkekler?
Geliyorlar. Eskiye göre çok arttı. Erkekler de artık yani o botoksun ışıltısını çok seviyorlar. Kadınlarla neredeyse yarışır duruma geldi diyebilirim.
O kadar.
O kadar.